Migros T V'den herkese merhabalar. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Yepyeni bir ayda, Temmuz ayında yeniden karşınızda olmanın mutluluğu içerisindeyim. Ve tabii ki bugün de her ay olduğu gibi Koç burcundan Başak burcuna kadar olasılıkları sizlere anlatacağım. Ama ondan önce eğer Migros T V'yi takip etmiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz etrafınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı da ihmal etmeyiniz. Hazır mısınız? Acaba Temmuz ayında neler olacak? Haydi başlayalım. Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, ailevi konuların çok ön planda olacağı bir Temmuz ayı geçireceksiniz. Kaldı ki haziran sonunda oluşan yeni ay ile beraber ev, aile, yuva, yerleşim, yer değiştirme gibi konular hayatınızda fazlasıyla yer etmiş olabilir. Hemen şöyle bakıyorum, beş Temmuz sonrası evinizde boya, badana, tadilat, tamirat gibi işleriniz varsa, evinizde bir eşya almayı düşünüyorsanız, tam da bayram öncesi evinizde bir takım yeniliklere kalkışacaksanız harika bir üç haftalık döngü içinde olacaksınız. on üç Temmuz'da oluşacak dolunay işle ilgili konulara dikkatinizi çekecek. Mesleğiniz ve işinizle ilgili vermeniz gereken önemli kararlar, hassas, duygusal bir takım adımlar atmanız gerekiyorsa işte on üç Temmuz ve sonrası on beş gün hayatınızda bu konuların etkin olduğunu göreceksiniz. Eğer çalışmıyorsanız yine anneniz, annenizin tarafı ya da ailevi konuların bu dolunayda öne çıktığını fark edeceksiniz. beş Temmuz'la ilgili hemen şunu söylemek istiyorum. Enerji alanlarınız değişiyor. beş Temmuz'dan sonra bir buçuk ay boyunca enerjinizi ve uğraşlarınızı para konularına kaydıracaksınız. Tutulmaları da bu alanda aldığınız için tutulmaların tetiklendiği bir zaman dilimi olacak Temmuz ayı. on sekiz, on dokuz ve yirmi Temmuz tarihleri ve Temmuz sonuna kadarki dönem aslında parayla ilgili konularda hızlı gelişmeler karşınıza gelebilir. Bir de yirmi sekiz Temmuz'da bir yeni ay var. İşte bu yeni ay aşka, keyfe ve mutluluğa dair önemli olayları başlatan bir yeni ay olacak. Yani Temmuz ayının başında Hande'cim aşk nerede diye soranlar biraz Temmuz'un sonunu bekleyeceksiniz. Burada oluşacak yeni ay ile beraber aşk karşınıza gelebilir. Hayatınızda bir insan varsa da o insanla beraber güzel planlar yapabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili koçlar. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, iletişimsel işleriniz, yakın çevrenizle yapacağınız planlarla Temmuz ayına giriş yapıyorsunuz. Temmuz ayı sizin için gayet hareketli görünüyor.
Özellikle beş Temmuz'dan sonraki dönem hayatınızda hızlı gelişmelerin olduğunu göreceksiniz. Bir kere hareketleniyorsunuz. Birkaç aydan beri üzerinizde hissettiğiniz o konsantrasyon kaybı, yataktan kalkamama ya da bazı sağlık sıkıntıları ve problemleriyle uğraşma halinizin artık geride kaldığını göreceksiniz. Hayat sizi hızlandıracak, önemli girişimleriniz konusunda harekete geçmekten mutluluk duyacaksınız. on üç Temmuz'da bir dolunay var. Bu dolunay seyahat ve tatil planlarınızı hızlandırabilir. Bayram sonrası devreye girecek olan bu dolunay önünüzdeki iki hafta boyunca eğer bayramda bir yerlere gittiyseniz, gördüyseniz, mutlu olduysanız yine buna benzer bir takım tatil planları yapmanızı hızlandırabilir. Ya da eğitimle ilgili konular, ticari faaliyetler, hukuki alanda atılması gereken önemli kararlar varsa işte bu dolunayda bu konuların hayatınızda çok fazla hareketli olduğunu görebilirsiniz. Ya da eşinizin akrabaları, uzak yerlerde bulunan akrabalarınızın hayatında önemli olaylar oluşabilir ve siz de bu olayları duyabilirsiniz, işin içerisine dahil olabilirsiniz ya da onlara ziyaret etmek ya da onları görmek isteyebilirsiniz. on sekiz Temmuz'dan sonraki dönem yakın çevrenizle olan bağlantılarınızı kuvvetlendireceğiniz bir dönem. İletişime dayalı işleriniz varsa bu işlerinizde kendinizi göstereceksiniz ayrıca. Ve yirmi sekiz Temmuz'da bir yeni ay var. İşte bu yeni ay ailevi konularda önemli adımlar atmanıza neden olacak. Yer değiştirme, taşınma, emlak, alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa yirmi sekiz Temmuz'da oluşacak yeni ay ile beraber bu işlerinizi ele alabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, parayla ilgili konular gündeminizde kaldı ki haziran sonunda oluşacak yeni ay ile beraber neler yapabilirim, kazançlarımı nasıl arttırabilirim ya da parayla ilgili konuları nasıl dengeye oturtabilirim gibi konularla cumburlop Temmuz ayına giriş yapıyorsunuz. beş Temmuz itibariyle daha çok parasal konular kafanızı meşgul ederken aynı zamanda enerji alanlarınızın değiştiğini göreceksiniz. Bir kere beş Temmuz'dan sonraki dönem önemli planlarınız varsa bu planlarınızdan kimseye bahsetmemeye özen gösterin. Aynı zamanda e, hayatınızın yönünü belirlemede, doğru kararlar almakta biraz zorlanacağınız da bir dönem olabilir. Bu dönem mümkün olduğunca bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeyi de ihmal etmeyin. on üç Temmuz'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay ortak para alanlarınızda oluşacak. Para alışverişleri, banka işlemleri, kredi, vergi, faiz, ödemeler ya da eşinizin parası ile ilgili konu ve olaylar bu dolunay zamanı iyice görünür olabilir. Bir borçla ya da bir ödeme ile uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir durumda harcamalarınız ve gelirleriniz arasındaki dengeyi iyi korumanız gerekiyor. Neyse ki bu ay özellikle on sekiz Temmuz'dan sonraki süreç parayla ilgili konularda çok daha rahat adımlar atacağınız da bir dönemi temsil edecek.
yirmi sekiz Temmuz'da bir yeni ay var. Bu yeni ay ile beraber girişimcilik alanınızı hareketlendireceksiniz. Kafanızdaki planları hayata sokmak, ticari faaliyetlerinizi hareketlendirmek ya da yakın çevrenizde akraba ve kardeşlerinizle beraber vereceğiniz kararları hayata geçirmek anlamında bu yeni ayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili ikizler. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, hayatınızla ilgili önemli kararlar kapıda. Kaldı ki Temmuz ayı sizin ayınız. Bir yıl beklediniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz, kendinizi göstereceğiniz Temmuz ayına giriş yapıyorsunuz. Hayatınızla ilgili, sağlığınız ve görüntünüzle ilgili önemli kararları devreye sokabilirsiniz bu Temmuz ayında. on üç Temmuz'da oluşacak dolunaysa ikili ilişkiler ve özel hayatınıza dikkat çekiyor. Sevdiğiniz insana dair vermek istediğiniz önemli kararlar, ilişkiye dair almak istediğiniz önemli kararlar, söz, nişan, aynı zamanda evliliğe adım atma, ailelerin tanışması ya da bir ilişkide ne yapacağınıza karar verme, belki de ilişkinizi sonlandırma. Bununla ilgili konu ve olaylar bu dolunayın ana konusu olacak. beş Temmuz'da Mars burç değiştiriyor. Enerji alanlarınızın değişmeye başladığını göreceksiniz. Bir buçuk ay boyunca sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla olan bağlantılarınız önem kazanacak. Hem grubunuzun lideri olmak isteyebilir, her şeyi organize edebilir ama aynı zamanda inatçılıkla, zaman zaman ısrarcılıkla arkadaşlarınız ve çevrenizde bir takım sıkıntı ve problemlerle de karşılaşabilirsiniz. on sekiz Temmuz'dan sonraki dönem görüntünüze daha fazla önem vereceğiniz bir dönem. Alışverişe çıkma, kendinize bakma, saçınızı başınızı değiştirme ya da belki de ufak tefek estetik uygulamalar yapmak anlamında sizi destekleyecek. yirmi sekiz Temmuz'daki yeni ayda ise para ile ilgili konularda yapılması gerekenleri hareketlendireceksiniz. Kafanızdaki planları yirmi sekiz Temmuz'dan sonra devreye sokmaya çalışın. Özellikle bu planlar para işini barındırıyorsa ya da parayla bağlantılıysa. Güzel bir ay diliyorum sevgili yengeçler. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, bu ay biraz sakin durmanız gereken aylardan bir tanesi. Özellikle Temmuz başında oluşan, e, Haziran sonunda oluşan ama Temmuz başına yansıyan yeni ayın etkisiyle hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gerekiyor. Peki bu dönem neler yapabilirsiniz? Bu dönem kendi içinizde olmak, sorgulamak, muhakeme yapmak, aynı zamanda önünüzdeki dönemin planlarını oluşturmak anlamında sizi destekleyecek. Bu dönemi önemli işlerinizi başlatmak yerine güzel planlar yapma dönemi olarak kullanmanız gerekiyor. Kendi köşenizde olmak, geri çekilmek, hayatı birazcık daha farklı gözlerle görmek önemli olacak.
Enerji alanlarımız değişiyor. beş Temmuz'dan sonraki dönem kariyerinizde daha fazla mücadelenizin arttığını göreceksiniz ama bu süreç bir buçuk ay sürecek. Evet, beş Temmuz'dan sonraki dönem bayram ama bayramdan sonraki süreçte de kariyerinize ve mesleğinize daha fazla odaklanmak ya da bu alanda uğraşlarınızı arttırmanın gerekliliğini fark edeceksiniz. Dediğim gibi yine de bir yandan uğraşlarınız artacak ama önemli girişimlerde bulunmamanız gerekecek. on sekiz Temmuz'dan sonraki dönem hayatı birazcık daha kendi içinizde yaşayacağınız bir dönem. Ama sizin için her şey yirmi üç Temmuz'dan sonra hareketlenmeye başlıyor. Güneş sizin burcunuza geçince hem sağlığınızı iyi hissedecek hem de dediğim gibi girişimleriniz konusunda içinizin kıpır kıpır ettiğini göreceksiniz. on üç Temmuz'daki dolunay ise sağlıkla ilgili konu ve olaylara dikkat çekecek. Kemikler, dizler, diş sıkıntıları, bunları eğer çekerseniz tam da on üç Temmuz civarı bilin ki bir yerlerde yanlış yapıyorsunuz. Fazla sorumluluk üstlendiniz ve bu sorumluluklar sizi e, sağlığınızda uyarıda bulunarak aşağıya çekiyor. O yüzden kendinize biraz çeki düzen vermeyi de ihmal etmeyin. yirmi sekiz Temmuz'daki yeni ay sizin yeni ayınız. Temmuz sonu hayat size gülümseyecek sevgili aslanlar ve önemli girişimlerinizi Temmuz'un sonundaki yeni ayla beraber başlatacaksınız. Güzel bir ay diliyorum. Sosyal çevre alanlarınız çok aktif. Arkadaşlarınızla beraber, gruplarla, takım çalışmalarıyla beraber yapacağınız işlerinizin aktif olduğu bir ay olacak Temmuz ayı sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Enerji alanınızın da değiştiğini göreceksiniz beş Temmuz ve sonrası. Seyahatler çok önem kazanıyor. İş seyahatleri olabilir, normal seyahatler olabilir, tatil planları olabilir. Gelecek planlarınızla ilgili alanda, tanımadığınız insanlarla yapacağınız işlerinizde uğraşılarınızı, becerilerinizi ortaya koymaya başlayacaksınız. Ama yolculuklarda araba kullanırken ya da tanımadığınız insanlarla bir tartışma içindeyken mümkün olduğunca inatlaşmamalara dikkat edin bu dönemde. Biraz kendi bildiğinizi okumaya da meyilli olabilirsiniz. Hemen beş Temmuz'dan sonraki dönem arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirmek istediğiniz bir dönem olacak. on üç Temmuz'da bir dolunay var. Bu dolunay aşk evinizde gerçekleşiyor. Aşka, keyfe, mutluluğa ve bu alanda yapılması gerekenlere daha fazla yer açacaksınız hayatınızda. Çocuğunuz varsa çocuğunuzun hayatını organize etmek öne çıkarken, eğer hayatınızda bir insan yoksa sosyal çevrenizin genişliliği ve oradaki arkadaşlarınızın devreye girmesiyle bir insanla aşk yaşama ihtimaliniz de çok ama çok yüksek. on sekiz Temmuz'dan sonraki dönem gerçekten çok keyif alacağınız bir dönem olacak. yirmi üç Temmuz'dan sonra biraz yavaşlamanız gerekecek sevgili Başaklar. Artık kendi içinize dönecek ve biraz da hayatı anlamlandırmak isteyeceksiniz.
yirmi sekiz Temmuz'daki yeni ay ile beraber önemli konularda lütfen harekete geçmeyin. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirin ve bolca hayatı gözlemleyip plan yapın. Bu size çok iyi gelecek. Evet arkadaşlar, altı burcumuzu bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Ama eğer terazi, akrep, yay, oğlak, kova ve balık burcuysanız ya da sevdiğiniz bir burçtan olabilir, ailenizdeki insanlar bu burçtan olabilir. Diğer videomuzu izlemeyi de ihmal etmeyin. Migros T V'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun.